Yatırımlar da meyvesini verdi ve beş fabrikada çalışan sayısı üç bini buldu. Dediğimiz gibi kentte ünlü giyim markaları için üretilen ürünler bu noktadan Avrupa'ya da gönderiliyor. Tabii dediğimiz gibi bu noktada valinin yine başlattığı projeyle kent istihdamına büyük katkı sağlanıyor. Toplamda yetmiş beş bin metrekare alana sahip projede toplam on bin kişilik istihdam hedefleniyor. Peki burada çalışanlara mikrofon uzatalım. Efendim kolay gelsin.
Teşekkür ediyorum, hoş geldin.
Siz de bu fabrikada çalışıyorsunuz. Neler yapıyorsunuz, sizden dinliyorum.
Ben de ütü yapıyorum. Daha önce şehrimizde böyle bir iş imkanı yoktu. Ben İzmir'den buraya geldim. Bu fabrikanın açıldığını duydum. İzmir'den evimi buraya getirdim. Çok güzel bir iş ortamı. Ailelerimize katkıda bulunuyoruz. Çocuklarımıza daha iyi bir gelecek sağlıyoruz. Yani bu iş hayatımızdan çok memnunuz. Çok güzel.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Efendim size de mikrofonu uzatalım. Siz de bu noktada çalışıyorsunuz.
Evet, ben Ayşe Özdemir, ara kontrolcü olarak çalışmaktayım. E, Tekstil Kent e, bize ekonomik özgürlüğümüzü kazandırdı. Aile bütçemize destek olduk. E, çocuklarımızın eğitimine destek olduk. Yani işimiz çok güzel. Bayanlar e, ekonomik özgürlüğüyle e, birlikte hani eşlerine destek çıkarak güzel bir işlere varacağını diliyorum inşallah.
Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Sağ olun. Gördüğünüz gibi burada üretim sürekli sürüyor tabii ki. Ee, özellikle tekstil e, kentin e, ikinci etap çalışmaları tamamlandı. Üçüncü etap artık geçildi. Üçüncü etapta da e, toplam üç bin beş yüz kişi şu an itibariyle çalışıyor. Tabii dördüncü etapın inşaatına da başlandı. Hedef burada on bin, on bin kişi istihdam sağlamak diyelim ve sözü yeniden size bırakalım.